Arkadaşlar merhabalar, hepinize sevgiler, selamlar. Ee, sevgili arkadaşlar, işte yeni yıla e, çok sayılı zamanlar kala artık, sayılı günler kala arkadaşım Erol'la e, Beyoğlu Belediyesi'nin e, yeni yılda süslediği geyiklerin yanındayız. Fakat biz geyik muhabbeti yapmayacağız. E, Erol'la hemen yeni yıl beklentilerini soracağım. Erol'cum, e, tabii iki bin yirmi beş artık çok az kaldı. Yeni yıldan beklentilerin neler Erol?
Öncelikle herkese sevgiler, selamlar. Ee, yeni yıldan beklentilerim herkesin öncelikle sağlıklı olması, mutlu olması, herkesin ailesiyle, sevdikleriyle mutlu bir şekilde zaman geçirmesini diliyorum.
İnşallah.
Ondan sonra da tabii ki herkes gibi para, iş, mutluluk ve dileyenlere aşk diliyorum. Ee, herkesin gönlünce, dilediğince bir yıl geçmesini diliyorum. Herkese sevgilerimi, selamlarımı sunuyorum Şener Bey.
Vallahi ne kadar güzel. On numara konuştu.
Ve İsta ve İstanbul'un Sesi kanalına da başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim, sağ ol. Biz bunu YouTube'da yayınlayacağız arkadaşlar. O yüzden e, bugün geldik buraya sizler için. Hem şuna bir görüntü verin yenge böyle. Şöyle bir yavaş yavaş yakın plan bakın, böyle harika böyle bir süsleme. Şöyle ben de çek. Evet. Şimdi ben de Erol, sen de bana sor böyle yeni yıldan beklentim nedir diye. <laughs>
Evet, İstanbul'un kanalı sahibi olarak yeni yıldan beklen beklentileriniz nelerdir Şener Bey?
Abi şimdi hemen şöyle söyleyeyim. Yeni yıldan beklentimiz, çok ciddi söylüyorum. Öncelikle sağlık. Yani sağlık olmayınca hiçbir şey olmuyor. Çünkü ben biliyorsunuz arkadaşlar e, ünlülerin cenaze ve defin törenlerini çekiyorum. Oraya gelen birçok ünlüyle de röportajlar yapıyorum. Hayatta en önemli şey sağlık. Yani sağlığınız olmadıktan sonra şu İstanbul'u size verin, emin olun hiçbir kıymeti, harbiyesi, değeri yok. O yüzden sağlık. İkincisi de inşallah tabii sizlerin sayesinde e, İstanbul'un Sesi kanalım giderek büyüyor. Hem TikTok'ta hem YouTube'da e, gerçekten TikTok'ta şu anda on dört bine yakın ve e, pardon YouTube'da on dört bine yakın, TikTok'ta da e, on altı bin üzerinde abonelerim var ve artık milyonlarca, yüz binlerce izlenen videolarım var. Yeni yılda inşallah şu alnımızın terinin böyle karşılığını almayı istiyorum. Reyting olarak alıyoruz ama biraz da para olarak almak lazım değil mi? Bu arada e, hemen Erol'un da iki tane çok sevdiğim çocuğu var.
Tabii tabii kesinlikle.
E, Timurhan'la ve Memo. Sen onlara ne söyleyeceksin? Ben onları çok seviyorum. Hem onlara sizlerle birlikte ailesi, e, yenge hanım şu anda kameramanlığımızı yapıyor, Nesibe Hanım. Ve Erol kardeşimin ailesi e, hep birlikte Timurhan ve Mehmet Kaan'a e, sağlıklı, uzun ömürler, mutlu e, bir gelecek diliyorum onlara. Sen çocuklarını ve ailen için neler söyleyeceksin? Onu da söyle Erol. Onu alalım.
Öncelikle eee, sevgili karıma çok teşekkür ediyorum. Beni yalnız bırakmadığı için. Eee, çocuklarıma da okulunda başarılar diliyorum ve ailemizin uzun uzun ve eee, güzel günlere Sağlıklı, sıhhatli bir şekilde birlikte zaman geçirmeyi diliyorum.
Amin. Bir şey daha soracağım arkadaşlar, söyleyeceğim. Ee, şimdi Nesibe Hanım'ın e, yarın itibariyle biz bunu bugün çekiyoruz. Yani on sekiz Aralık'ta on sekiz Aralık doğum günü. Nesibe Hanım'ın doğum gününü kutluyoruz. YouTube'da inşallah bunu birçok izleyicimiz izleyecek. Nesibe Hanım'a öyle bir güzellik yapalım. Nesibe Hanım, siz tabii kameranın arkasında bir kişi olarak siz de konuşun lütfen. Doğum gününüz kutlu olsun. Ee, anneniz şeyde oturuyor değil mi? Kardeşinde Özbekistan'da. Onlara neler söylemek istersin yeni yıl e, mesajı olarak, bir de doğum günü e, dolayısıyla?
Herkese barış diliyorum. Herkese mutluluk diliyorum. O kadar.
Evet.
Teşekkür ederim kutlamalarınız için.
Rica ederim. Biz de senin e, yeni yaşını kutluyoruz. İnşallah yeni yaşın sana ve ailene mutluluk getirsin. E, arkadaşlar devam edelim şöyle.
Teşekkür ederim.
Şu biraz karşıki binayı da çekelim. Arkadaşlar işte orası da e, Beyoğlu Belediyesi. Yavaş yavaş böyle evet ortamı da çekelim. Hemen şu bakın böyle buradan şeyin girişi var metronun. İşte e, Beyoğlu, Beyoğlu'nda çekimlerimiz devam ediyor. Bakın şöyle hemen e, yenge hanımdan rica edeceğim. Nesibe Hanım'dan. Ki böyle harika e, görsel var. E, kardan adam görselleri süper. E, tabii evet ortamı da çekelim lütfen. Böyle karşıya da çekelim Nesibe Hanım. Yavaş yavaş gezdirelim kamerayı böyle. Evet e, şimdi hemen şunu söyleyeceğim. E, öncelikle Beyoğlu Belediye Başkanı İnan Güney Beyefendi'ye çok teşekkür ediyoruz. Böyle e, harika İstanbullulara ve Beyoğlu, Beyoğlu'na gelen vatandaşlara e, gerçekten çok doğal görünümlü ve estetik açıdan da çok güzel e, görseller sunmuş. Yılbaşı görselleri. İşte görüyorsunuz kardan adamlar. Ee, buradan e, başta İnan Güney Beyefendi olmak üzere e, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na da çok teşekkür ediyorum. Çünkü arkadaşlar işte İstanbul'un bu güzelliklere ihtiyacı var. <laughs> Çünkü İstanbul sadece e, vatandaşlarımızın değil dünya insanlarından geldiği uğrak bir yer. E, şimdi Erol Bey, Erol kardeşim, Erol diyeceğim, Erol benim yakın arkadaşım. E, sen bu e, bütün bu güzellikleri, bu e, iki bin yirmi beş yılına girerken yapılan bu çalışmaları nasıl değerlendiriyorsun?
Ya gerek e, yerel halk olsun, gerek turistik açıdan olsun çok olumlu buluyorum. Ee, yani Beyoğlu Belediye Başkanımız gerçekten çok iyi çalışmakta ve Ekrem İmamoğlu'nun da desteğiyle gerçekten e, harika bir görsel olmuş. Bu zamana kadar böyle bir çalışma daha önce görmedim.
Evet, evet. Hemen Beyoğlu Belediye binasına bakın arkadaşlar. Karşıda böyle. Nesibe Hanım da gösterdi. Ee, şimdi o zaman evet e, arkadaşlar işte Erol e, halkın içerisinde olan bir kardeşimiz. Halkın nabzını tutuyor. Erol, ben şunu merak ediyorum. Tabii Cumhurbaşkanlığı seçimleri de aslında çok az zaman kaldı. Yani e, önümüzdeki yıllarda olacak. Sence e, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı adayı olur mu? Olursa da halkımız tarafından seçilir mi?
Ya o olması büyük bir olasılık, tabii ki seçilebilir.
Ee, halk tarafından sevilen bir karakter. Çalışmaları da çok iyi. Yani e, Cumhurbaşkanlığına adaylığını koyarsa seçileceğini düşünüyorum.
Evet, bu da önemli bir e, anekdot olarak e, İstanbul'da yaşayan bir e, arkadaşımız olarak onun fikirlerini de sizlerle paylaştık. Arkadaşlar işte çekimlerimiz devam ediyor. Böyle getireceğim.
Tamam sus. Tamam başlıyorum.
Arkadaşlar işte e, Beyoğlu'ndaki gezintimiz devam ediyor. Bakın böyle harika bir görsel yine. Yenge Hanım'dan rica edeceğim. Görüyorsunuz böyle e, müthiş. Bir de şöyle köpek. Yenge görebiliyor muyuz köpeği? Böyle köpek de bu e, tadını çıkartıyor.
Görebiliyor musun?
Yeni yıla hazırlık çalışmaları yapıyor herhalde o da orada. Harika böyle. Evet hemen iki bin yirmi beş Beyoğlu çok güzel abi. Gel böyle yavaş yavaş yenge hanım. Buradan finali burada yapalım. Erol, beraber şurada konuşarak bitirelim abi. İşte böyle biz gördük değil mi yenge bunu?
Gördük abi.
Evet böyle görelim. Bakın arkadaşlar iki bin yirmi beşe girmek üzereyiz. üç, iki, bir girdik artık iki bin yirmi beşe.
iki, bir, girdik.
Artık dünyada iki bin yirmi beşe giren iki insan bu.
İlk.
Ee, hani çekiyoruz değil mi yenge?
Çekiyoruz.
Yani nasıl ayda yürüyen ilk insan varsa iki bin yirmi beşte de Aralık ayında giren iki insan biziz işte. Şener Bozbey ve Erol Ateş olarak iki bin yirmi beşe girdik. Arkadaşlar İstanbul'dan hepinize sevgiler, selamlar. Erol, e,
Size sağlık, mutluluk, neşe, huzur ve bol para, bol kazanç getirsin. Herkesin işte yeni yılını kutluyorum şimdiden. Ee, herkese başarılar yeni yılda.
evet, evet vallahi harika. Ben de artık bu temennilere katılarak yayınımızı sonlandırıyorum. Yeni yılda bütün izleyicilerimize, özellikle Şener Bozbey İstanbul'un Sesi izleyicilerine e, yeni yılda her şey gönüllerince olmasını diliyorum. Umarım başta sağlık olmak üzere para, mutluluk sizleri bulur. Arkadaşlar e, yeni keyifli zamanlarda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.